Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kirlenmiş, sararmış klozeti kolay bir yöntemle pırıl pırıl nasıl temizleriz onu göstereceğim. Malzemelerimiz parlatıcı, çamaşır sodası, çamaşır deterjanı yarım çay bardağı kadar, peçete, şöyle eldivenimiz, şöyle bir de boş pet şişe. Eldivenlerimizi takıyoruz. Bu klozetin kapağı bu şekilde durmuyor. Rahat çalışamayacağım. O yüzden kapağı sökeceğim. Rahat çalışmam için. Evet. İçerisindeki suyu alacağım. Şu kenarlar hiç temizlenmemiş. İçerisi sapsarı ve kireç bağlamış. O yüzden şöyle peçeteleri oralara sıkıştırıyoruz. Eğer peçete yoksa kullanmadığınız tişört, bez, onlar da olabilir. Kağıt havlu. İlla peçete, kağıt havlu olmasına şart değil. Kullanmadığınız tişörtler de olur. Eğer peçete varsa peçeteyi şöyle açın. Şu şekilde buruştursanız daha iyi olur. Bu şekilde fazla peçete kullanmamış olursunuz. Daha çok yer kaplar bu şekilde. O yüzden böyle buruşturarak buraları sıkıştırın. Şimdi bilen arkadaşlarımız bilir, bilmeyen arkadaşlarımız sıvı kimyasalı buradan döktüğü için, e, kimyasal sıvı olduğu için buralarda durmuyor. Durmadığı için buralardaki kireci sarılıkları sökmüyor. O yüzden zamanla daha çok e, kireçleniyor. E, peçeteyi bu şekilde buralara sıkıştırırsanız peçete uzun süre orada kalacağı için o kireçlenmenin sarılıkları söker atar. Peçeteyi buralara sıkıştırdıktan sonra porçözü kenardan yavaş yavaş döküyoruz. Peçetelerin ıslanmasını sağlıyoruz. Eğer porçöz az ise, fazla kullanmak istemiyorsanız peçeteyi şu sarı olan yerlere de şu şekilde tutuşturun. Zaten kendiliğinden yapışıyor peçete. Şu şekilde Bunlar da yine aynı şekilde porçözüne ıslanmasını sağlayayım. Peçeteler uzun süre orada kalacağı için o kireçlenmeyi, sarılıkları söker atar. Ben de aynı şekilde kenarlara şu şekilde tutuşturacağım peçeteleri. Fazla, fazla porçöz kullanmayacağım. Peçete uzun süre orada kalacağı için o sarılıkları, kireçleri söker atar. Fazla porçöze gerek yok. Aynı şekilde şu kenarlarında iyice temizlenmesi için şu kenarlarda yapıştırın. Bu şekilde fazla porçöz kullanmamış olacağız. Peçeteleri tutuşturduktan sonra kenarlara azar azar döküyoruz. Peçeteler ıslansa yeterlidir. Fazlasına gerek yok. Evet, yeterlidir. Bu şekilde yaparsanız yaklaşık bir su bardağından az porçöz kullanmış olursunuz. Şimdi arkadaşlar o sarılıklar olduğu gibi akacak. Bura temizlenirken biz de şu klozetin etrafını ve klozeti temizleyelim. Sağını solunu. Buraları temizleyeceğimiz malzememizi hazırlayalım. Şöyle pet şişenin içerisine yarım çay bardağı çamaşır deterjanı, şöyle yarım çay bardağı kadar arkadaşlar çamaşır deterjanı, bir o kadar da çamaşır sodası, onu da bidona boşaltıyoruz. Bir çay bardağı parlatıcı, bir çay bardağı da parlatıcı ekledik. Şöyle bir kapak da Arap sabunu ilave ediyorum. Biraz da su ekleyeceğim. Şu kadar da su ekledim. Daha sonra bunu güzelce çalkalıyoruz. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi sarılıklar nasıl sökülüyor. Sapsarı oldu peçeteler. Kendi kendine sökülüyor. Önce şu üzerini yıkayacağım.
Bu arada şunu unutmuştum. Bunu da aynı şekilde böyle sarıyoruz. Porçözü peçeteyi döküyoruz. O da öyle temizlenecek. Daha sonra yerleri güzelce yıkıyoruz. Fayans aralarını. Sararmış fayanslarınızı, derzleri falan bu karışımla temizleyebilirsiniz. Bembeyaz eder. Bu karışımla fayans aralarını iyice temizledikten sonra bu şekilde bırakıyoruz. O sarılıklar iyice yumuşuyor, sökülüyor arkadaşlar. Böyle başka bir süngerle klozetin kapağını da yıkıyoruz. Hazırladığımız karışımdan döküyoruz biraz. Deminki sünger burada. Arkadaşlar sonra aynı sünger demeyin. Çünkü böyle yorumlarla çok karşılaşıyorum. O yüzden söylüyorum. Şimdi bunları güzelce yıkayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sapsarı oldu. Bu kenardaki sarılıklar hep aktı aşağıya doğru. Şöyle gördüğünüz gibi sapsarı olmuş. Bu şekilde hem fazla porçöz kullanmamış oluyoruz, hem de lekeler daha kolay çıkıyor. Bu kenarlar çok sararmış, çok kirlenmiş, çok kireçlenmiş. Şöyle gördüğünüz gibi çok kirlenmiş.
Şu kenardaki sarılıklar porçöz onu yumuşattı. Sadece bir peçeteyle bile çıkar gördüğünüz gibi. Önce kapağı takacağım. Şimdi güzelce yıkayacağız. Böyle yukarıdan aşağı doğru. Fayanslarda gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Bembeyaz oldu. Önce sifonu çekelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Fayanslarda gördüğünüz gibi tertemiz oldu, bembeyaz oldu. Siz de peçeteleri benim yaptığım gibi yapın. Fazla porçöz kullanmamış olursunuz. Böyle bir çay bardağı, bir su bardağından az porçöz kullanmış olursunuz. Yoksa öbür türlü neredeyse iki tane, iki bidon porçöz e, dökmeniz gerekiyor buranın temizlenmesi için. Bir tane yetmiyor çünkü ben daha önceden temizlediğim için yaklaşık iki tane falan e, burasını temizlemeye yetiyor. Peçeteyle yaklaşık bir su bardağından az porçöz yetiyor arkadaşlar. Eğer peçete yoksa kullanmadığınız bezleri de buralara sıkıştırabilirsiniz. Bu kenarlara yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.